Abi arabaya binin, çok kötü. Bize kocaman kocaman paralar verdiler. Burası da pet shop.
Answer on the beat.
Evet arkadaşlar, Esendere Gümrük Kapısı'ndayım. Birazdan içeri gireceğim. İçeride çekemeyebilirim. İçeri girdikten sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Answer on the beat.
Hakkari Yüksekova tarafından Esendere Gümrük Kapısı'ndan içeri girdik. Şimdi uzun koridor var. Oradan yürüyoruz. Pasaport işlemlerini halledeceğiz. Sonra içeri girdikten sonra tekrar video çekerim. Biraz yolculuk yordu. Kendinize iyi bakın. İçeride görüşmek dileğiyle. Evet, şimdi Urumiye'de Cami Mescidindeyiz. Selçuklu döneminden kalma yaklaşık 1000 yıl önceye ait bir eser. Böyle bir turluyorum. Yapısı zaten Selçuklu olduğunu direkt belli ediyor mimarisinden. Biliyorsunuz dünyada Selçuklu gerçekten mimari konusunda devasal bir etkisi var dünyanın tarihinde. Yavaş yavaş içeri girelim. Mescidin içi. Burası Urumiye bölgesinde. Tekrar ediyorum, Cami Mescidi diye geçiyor. Mimarisi Selçuklu. Evet arkadaşlar, para takasımızı gerçekleştirdik. Şöyle büyük destelerle aldığımız halde bize kocaman kocaman paralar verdiler. Para takasımızı gerçekleştirdik. Bunun küçük rakamlarını alsaydık bu paraların çok daha yüklü deste deste para alacaktık. Biz en büyük banknotlardan yaptırmaya çalıştık. Çok da banknot bulunmuyor ellerinde.
Heh.
Tut abi sen bunu.
Sen say abi, oraya bir tane çıkart.
100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700.
Abi şu anda parayı 3'e bölmeye çalışıyoruz. Bir türlü beceremiyoruz.
2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Şimdi bu Yelda Gecesi diye bir olay var. Burada yılın en uzun gününü kutluyorlar. Yelda Gecesi'ne de götüreceğim sizi. Sokaklarda bolca çerez ve meyve satıldığını görüyoruz bu dönemde. Şu an bir benzin istasyonundayız. Çok böyle düzenli değil. Yakıt fiyatlarını göstereyim burada size. 11 tümen diyor bu. Güzel mi bilemedim. Yakıtın litresi 1 TL'ye falan geliyor. 1 TL yani bildiğiniz 1 TL. O da araba yaksa onun dörtte birini yakar. 15 kuruş kilometrede yakmış olur. Bedava gibi bir şey yani. Burada geceden sonra bize kurabiye ikram ettiler. Teşekkür ediyoruz. Bulunan tepeye doğru yürüyoruz.
Hoş geldiniz. Yusuf Bey bizi misafir etti. Böyle konağında.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Herkese
Buyur. Aha.
Bunu böyle üstümüze mi aldın?
Evet. Şimdi formalite.
Formalite.
Ama evet, orada ısı oluyor.
Ne yapacaksın böyle?
Ama şimdi de
Ayakları
Ayaklarını uzatıyor.
آره.
Aa, evet, ısı yok yani, bu formalite.
Ha, formalite.
İyi mi?
Orijinalinde ısı olur.
Hoş geldiniz.
Kuru yemişler,
ما جمعه پیش، پنجشنبه پیش با اینا تو اونیه داشتیم می‌گشتیم.
Çekirdek.
Bittiyse biraz ekmek istedim.
Pilavın içinde ıspanak var. Pilav kültürleri çok gelişmiş. Burada 2 gündür her türlü pilavı yedik yani.
Bu tez-tez özü qabaqda getsin.
Evet arkadaşlar, bölgede meşhur bir mağaraya geldik. Şöyle aşağı doğru iniyoruz.
Arkadaş gelir misin?
Evet, şimdi sandala bindik. <laughs> Nasıl olacak biz de bilmiyoruz.
Garip yolculuğumuz başladı. Mağaranın içinde nereye gittiğimizi bile bilmiyoruz. Çok tuhaf. Evet sevgili dostlar. Uzun bir yolculuktan sonra Sahulan Mağarası'ndayız. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani buraya kadar gelirseniz buraya uğramayı unutmayın.
Yok bunların içinde yok.
Evet arkadaşlar, burası Sasanilere ait bir kalıntı. Burada figürleri görebilirsiniz.
Nasıl? Burası da bir kabartma. Sasani hükümdarı. Bu nedir? Evet. Ateşehir.
Evet. İpek yolunda seninle karşılaşmak güzel. Evet arkadaşlar, tarihi İpek Yolu ve Hoy yolundayız. Ben şimdi Hoy'a gideyim, pazara. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Burası Hoy'da bir pazar. Bugün cuma olduğu için tatil. Her yer kapalı. Açık olan yerlere bakacağız. Böyle kapalı çarşı gibi bir yer. Tarihi eser bir yer. Uzun yıllardır, yanılmıyorsam 200 senedir aktif bir şekilde pazar olarak kullanılıyor. Burası da tarihi İpek Yolu üzerinde bir kervansaray. Bir avludan içeri giriliyor. Böyle geniş bir alan. Burası üstü açık bir cami. Değişik, garip bir yapı. Cami, evet.
Güzel olmuş, bu güzel olmuş.
Bir bazilikaya benziyor.
Elip Han Cami diye geçiyor. Kapalı çarşının karşısındaki cami anlamına geliyormuş. Çok eski bir yapı. Üstü açık cami.
Ne renk kullanacak orada belli. 4, 6.
Answer on the beat.
Bu da halının dokunmuş tarafı, alt tarafı. Motiflerin güzelliğine bakar mısınız? Tamamen el işçiliği. Gerçekten parasına da değer yani, çok büyük bir emek isteyen iş. Çok büyük emek istiyor bu iş. Gerçekten muazzam. Evet, şimdi restorandan çıkıyoruz. Yemekleri çok güzeldi. Gayet başarılıydı. Diyebilirim ki İran'da şu ana kadar yediğim en güzel yerde. Restoranın ismi Sufi Restoran. Arkadaşlar, Şemsi Tebrizi'deyiz. Burada böyle bir kubbe var. Şimdi size göstermeye çalışacağım. Şurada koç boynuzu. Bu ısıyla alakalı diyorlar ama şurada küçük küçük koç boynuzu koymuşlar yapının arasına. Bu ısının herhalde sıcağın soğuğunu dengeleyen bir olay. Burası da İran kültüründe farklı bir yer.
Evet, benziyor gerçek.
Ama bu bir 400 yıl bir sanat. Yani 400 yıl bir şey ait.
Yani Mevlana döneminde öyle bağlamışlar.
O şey.
Bir şeyler alıyoruz. Anlaşmaya çalışıyoruz. Ama anlaşabilmek ne mümkün.
Evet. Hepsi biliyor. Abi bunu da
Ama halkın çoğusu Türkçe biliyor. Çatlak da olsa Türkçeyi konuşabiliyoruz yani, anlaşabiliyoruz.
Tamam.
Kolay gelsin. Burada karşıdan karşıya geçerken çok dikkat etmek gerekiyor. Yaya geçidi falan dinlemiyorlar yani. Burası da pet shop. Ne yazık ki hala da boyanan civcivler var burada. Evet arkadaşlar, geri dönüyoruz. Sınır kapısına geldik. Buradan çıkacağız. İran'a veda ediyoruz artık. Evet, sınır geçişindeyiz. Bir İran turunun daha sonuna geldik. Türkiye'de en çok özlediğim şey yemeklerini özledim. İran'da baharatı çok aşırı derecede kullanıyorlar. Benim ağız tadıma hiç uymadı. Sadece pilavları güzel. Diğer yemekleri bana hiç uymadı. Hiç hoşuma gitmedi. Gerçekten yemek yemek için sabırsızlanıyorum.
İran gezimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Başka gezilerde, başka rotalarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abi arabaya binin, çok kötü. Çok kötü ayaz var. Ben geçerim. Mahmut!